Aşağıdakilerden hangisi bir araştırma sorusudur? Araştırma sorusu olması için kişiye özel değil, bir gruba yönelik olması gerekiyor. Matematik öğretmeninin en sevdiği roman hangisidir? Burada sadece matematik öğretmenine yönelik bir soru olmuş, olmaz. Türkçe öğretmeninin okuduğu en son kitap hangisidir? Bu da sadece Türkçe öğretmenine yönelik bir soru olmuş, olmaz. Yaşar'ın en çok sevdiği hayvan hangisidir? Bu da Yaşar'a özel soru olmuş, bu da olmaz. Sınıftaki öğrencilerin en sevdiği oyun hangisidir? Bu sınıftaki öğrencilere yönelik bir soru olduğu için bu araştırma sorusu olur. Cevabımız C. Yukarıdakilerden hangileri bir araştırma sorusudur? Araştırma sorusu olması için kişiye özel değil, genele yani bir gruba özel olması lazım. Sınıfımızdaki öğrencilerin en sevdiği renkler hangileridir? Bu olur. Okulumuzdaki 12. sınıfların en çok tercih etmek istediği bölümler hangileridir? Bu da olur. Okul müdürümüzün adı. Bunun tek bir cevabı var. Olmaz. 6 basamaklı en küçük doğal sayı. Bunun da tek bir cevabı var. Olmaz. Birden fazla cevabı olan sorular olması lazım. 1 ve 2 cevabımız A. Aşağıdakilerden hangisi araştırma sorusu değildir? Türkiye'de en çok seyredilen televizyon kanalları hangileridir? Bu olur. Ankara'da en çok dinlenen radyo programı hangisidir? Bu da olur. İzmir'de en çok okunan gazete hangisidir? Bu da olur. İstanbul'un ilçeleri hangisidir? Bu olmaz. Bunun belli sorular cevabı var. Birden fazla cevabın olması lazım ve herkesin kendine göre cevabı olması gerekiyor. Onun için bu araştırma sorusu değildir. Cevabımız D. Aşağıdakilerden hangisi bir araştırma sorusu olamaz? Sınıfımızdaki öğrencilerin en çok sevdiği renkler hangileridir? Bu bir araştırma sorusu olabilir. Sınıftaki öğrencilere yönelik bir soru. Türkçe öğretmeninizin yaşı kaçtır? Burada sorunun tek cevabı olduğu için araştırma sorusu olamaz. Ülkemizde en çok tüketilen sebzeler hangileridir? Bu araştırma sorusu olur. Okulunuzda en çok sevilen dersler hangileridir? Bu da araştırma sorusu olur. B şıkkı bunun tek bir cevabı olduğu için araştırma sorusu değildir. Cevabımız B. Verilen araştırma konuları ve araştırma sorularından hangileri birbiriyle uyumlu değildir? Konu öğrencilerin internet kullanma şekilleri. Soru öğrencilerin interneti kullanırken tercih ettikleri cihazlar nelerdir? Bu konu ve araştırma sorusu uygun. Konu ağaçların boy uzunlukları. Sorumuz ağaçların boy uzunluklarının boy uzunlukları bulunduğu bölgeye göre değişir mi? Boy uzunlukları uygun.
İnsanların birbiriyle iletişimde yaşanan sorunlar, iletişimde yaşanan sorunlarla ilgili bir soru olması lazım ama sosyal medya kullanan kişiler hangi platformları daha çok kullanır? Bu soru sosyal medya ile ilgili, onun için bu uyumlu değildir. Ders içinde teknoloji kullanmanın ders başarısına etkisi, ders içinde teknoloji kullanan sınıflardaki öğrencilerin ders başarılarında artış var mıdır? Bu da uyumlu. Ders başarısı, ders başarısı, teknoloji, teknoloji, C uyumlu değildir. Cevabımız C. Eymen arkadaşlarının araştırma yaparken en çok kullandıkları yöntemi belirlemek amacıyla bir araştırma yapacaktır. Bu amaca yönelik araştırma sorusu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Burada amacımız arkadaşlarının araştırma yaparken en çok kullandığı yöntemi belirlemek. Sınıfımızdaki öğrenciler ödevlerini en çok hangi saatlerde yapmaktadır? Bu araştırma sorumuz olamaz. Sınıfımızdaki öğrenciler günde en çok kaç saat internet kullanmaktadır? Bu da olmaz. Amacımız araştırma yaparken kullandıkları yöntem. Araştırma için en çok kullanılan araç hangisidir? Bu da olmaz. Amacımız araç değil, yöntem belirlemek. Yöntem belirlemek, onun için B şıkkına baktığımızda sınıfımızdaki öğrenciler araştırmalarında en çok hangi yöntemi kullanmaktadır? Bu uygun bir soru olur. Cevabımız B. Aşağıdakilerden hangisi bir araştırma sorusudur? Türkiye'nin başkenti neresidir? Bu tek cevabı olduğu için araştırma sorusu olamaz. Türkiye'nin başkenti nüfusu kaçtır? Bu da tek bir cevabı olduğu için araştırma sorusu olamaz. Türkiye'nin başkentinde kaç ilçe vardır? Bunun da tek bir cevabı olduğu için araştırma sorusu olamaz. Türkiye'nin başkentinde önümüzdeki yıl yetiştirilmesi planlanan tarım ürünleri nelerdir? Bu araştırma sorusu olabilir. Cevabımız D. Bir lokanta sahibi müşteri memnuniyetini ölçmek için bir anket hazırlamak istiyor. Aşağıdaki sorulardan hangisi bu anket için uygun bir soru değildir? Bizim amacımız müşteri memnuniyetini ölçmek için anket hazırlamak. Lokantamıza ne sıklıkla geliyorsunuz? Bu uygun bir soru olur. Lokantamızı temiz buluyor musunuz? Bu da uygun bir soru olur. Yemeklerimizi lezzetli buluyor musunuz? Bu da uygun bir soru olur. Lokanta çalışanlarına verilen ücret yeterli mi? Bu müşteri memnuniyeti için uygun bir soru değildir. Cevabımız D. Bir çikolata firması televizyonda gösterilmek üzere bir reklam hazırlamak istiyor. Reklamın içeriğiyle ilgili olarak hangi gruptan veri toplanması en uygun olur? Çikolata firması televizyonda göstermek üzere reklam hazırlamak istiyor. Bunun için çikolatayı en çok tüketen olan öğrencilere sorması uygun olur. Cevabımız A.
Aşağıdakilerden hangisi bir araştırma sorusu değildir? Araştırma sorusu olması için kişinin kendine göre ya da tek bir cevabı olan sorunun olmaması gerekiyor. Kişiye özel olmaması gerekiyor. Tek bir cevabı olmaması gerekiyor. Nüfus yoğunluğu en fazla olan ilimiz hangisidir? Bunun tek bir cevabı var. Olmaz. Matematik öğretmenimizin ismi nedir? Bunun da tek bir cevabı var. Olmaz. Okuldaki öğrencilerin en çok sevdiği ders hangisidir? Bu olur. Eymen'in en sevdiği yemek hangisidir? Bu Eymen'e özel olduğu için bu da araştırma sorusu olamaz. Cevabımız C. Bebek bezleri ile ilgili araştırma yapmak isteyen bir şirketin doğru sonuçlar elde etmek için hangi gruptan veri toplaması en uygun olur? Burada bebek bezleri ile ilgili araştırma yapmak istiyoruz. Onun için öğrenciler, yaşlar ve erkekler uygun değil ama küçük çocuğu olan annelere sormak ve onlardan veri toplamak en uygun olur. Cevabımız D.